Bu videomuzda özellikle öğrenci arkadaşlarımızın kütüphanede ders çalışırken zaman ölçümünde kullandıkları dijital kronometre var elimizde. Bunda alarmı kurduktan sonra alarmı iptal etmek istediğimizde bununla ilgili açıklayıcı bir bölümde olmadığı için bunu nasıl iptal edebiliriz? Onun videosunu çekeceğiz. Örnek ben alarmı kuruyum. Herhangi bir zamana saat 8'e kurdum. Ve burada sağ üst köşede çan işareti geldi. Bu kurduğumuz saatte alarm ötecektir. Ama iptal etmek istediğimizde nasıl yapacağız? S tuşuna basılı tutuyoruz. D tuşuna bastığımızda çan işareti gitti ve alarmımız iptal oldu. Tekrar yapalım. Herhangi bir alarma kurdum. Tekrar çan işareti geldi. Bunu iptal etmek istediğimizde S tuşuna basılı tutuyoruz. D tuşuna bir kere basıyoruz ve alarmımız iptal. Yapmamız gereken bu kadar. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.